T R T Çocuk'un sevilen çizgi filmi Rafadan Tayfa üçüncü sinema filmi Galaktik Tayfa ile beyaz perdedeki serüvenine devam ediyor. T R T ortak yapımı Galaktik Tayfa filmi İstanbul'daki özel gösterimde bir kez daha minik hayranlarıyla buluştu. Çocuklar çizgi filmin kahramanlarıyla doyasıya eğlendi.
Kamil, kim kullanacak bu sepeti?
Hayri, Akın, Mert. Rafadan Tayfa'nın sevilen karakterleri Galaktik Tayfa'nın özel gösteriminde minik hayranlarıyla buluştu.
Ozan abim nerede?
Sevilen çizgi film Rafadan Tayfa, T R T ortak yapımı olan üçüncü sinema filmi Galaktik Tayfa ile beyaz perdede yine büyük ilgi görüyor. Vizyona girdiği altı Ocak'tan bu yana bir milyon yedi yüz elli bin izleyiciye ulaşan Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa filminin İstanbul'da özel bir gösterimi yapıldı.
Filmimiz rekora doğru koşuyor. Diğer filmlerimizde olduğu gibi biz kendimizi geçmeye çalışıyoruz malum. Ee, ve şu an sinema sektörünün en böyle dar olduğu bir zamanda diğer tüm filmlerin yüzde yetmiş kadar bir gişeye ulaşarak hem e, sektöre de çok büyük bir e, hareket getirdi. O yüzden biz şuna inanıyoruz ve çok yakın bir zamanda inşallah sizlerle yine bu mikrofonlarda Rafadan Tayfa kendi rekorunu geçti ve e, yeni rekorlara koşuyor konuşuyor olacağız inşallah.
Gösterime Rafadan Tayfa'nın minik hayranlarından yine büyük ilgi vardı.
Asya, hangi çizgi filmi izlemeye geldin?
Rafadan Tayfa.
Bugün sinemada izleyeceğin için heyecanlı mısın?
Evet.
Çocuklar Rafadan Tayfa karakterlerinin maskotlarıyla bol bol fotoğraf çektirdi.
Akın, Hayri, Kamil ve Mert.
Peki içlerinden en çok hangisini neden seviyorsun?
Akın çünkü çok zeki olduğu için.
Nasıl geçer sence film?
Böyle aksiyonlu ve he, e, maceralı ve heyecanlı.
Uzaylılar var mı?
Galaksi olduğu için galaksi kolyemi yine de takmak istedim.
Oo, hazırlıklı geldin yani.
Evet, çok hazırlıklı geldim.
Maskotlarla birlikte oyunlar oynayan çocuklar neşeli anlar yaşadı. Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa hem minikler hem de büyüklerden bir kez daha tam not aldı.
Galaktik Tayfa'yı nasıl buldun? Beğendin mi?
Bir kere ilk önce çok sevdim. Ondan sonra Zobi'yi kurtararak tekrar uzaya göndermeleri çok hoşuma gitti.
Diğer bölümleri kadar bu da çok heyecanlı ve keyifliydi. Lila daha önce babasıyla izlemişti. Ee, annesiyle de izlemiş oldu.
T R T ortak yapımı Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa filmi Türkiye'nin yanı sıra Avrupa ve Azerbaycan'da da sinemalarda büyük ilgi görüyor.
Koş hadi koş.